Herkese merhaba. Bugün size hayran bırakacak tam anlamıyla efsane bir villa tanıtmak istiyorum. Villamız beş yüz altmış üç metrekare arsa üzerinde hem açık havuzu hem de kapalı havuzu olan dört artı bir full eşyalı, full özel tasarım eşyalara sahip köşe konumda bu villamız Efeler Mahallesi'nde. Buyurun birlikte incelemeye alalım. Evimizin dış duvarları tamamen taş kaplama ve yazın serinledik, havuzdan çıktık, keyifle mangal yapabileceğimiz, çayımızı, kolalarımızı içeceğimiz muhteşem bir alan var burada. Peyzaj alanlarımız hazırlanmış ve mükemmel olmuş. Oldukça doğal ve sade. Burada da bir e, depomuz var. Evet, İsmet Bey'den yardım aldım. Hem bu alandan evimize geçiş yapabiliyoruz, hem de bu alandan evimize geçiş yapabiliyoruz. Evimiz dört artı bir, geniş planlı. Girişte kocaman bir salon ve modern bir mutfak, yatak odası ve ortak kullanım banyosu var. Ve bu alandan da full havuz manzarasını rahatlıkla görebilirsiniz. Evimiz bu arada full eşyalı olduğu için hiçbir e, ihtiyaç gözetmeksizin valizini al çık gel.
O zaman o. Ha, o biraz daha sanki. Bak böyle bir alan ufak şey olmuş biraz daha büyük. M tarzı.
Alt kata indiğiniz zaman sizi gerçek bir sürpriz bekliyor. Dört mevsim havuza girebilirsiniz ve sinema salonunda yaşamak hayal değil. Bu arada evimiz merkezi ısıtma, yerden ısıtma ve soğutma sistemi de var. Akıllı sistemi de mevcut. Evimizin üst katındayız. Bu katta üç yatak odası, bir ebeveyn, bir de ortak kullanım banyosu var. Ve full havuzumuzu, aynı zamanda da şehir, kısmen de deniz manzaramızı görüyoruz. Holündeki bu sarkıt avizeye ben bayıldım.
Bu ev hem lüks hem de konforu bir arada sunuyor. Bu muhteşem eve sahip olmak için ya da daha fazlasını görmek için kanalımı takip edin. Hoşça kalın.